Eğlenceler. Aa, şuna bakın. Ne kargaşa. Herhalde normal bir şekilde başlayan Anderson Şükran Günü'nün nasıl böylesi bir felakete dönüştüğünü merak ediyorsunuzdur.
Heimlich manevrasını kim biliyor?
Kuzen Sophie bunu görebilseydi keşke.
İlginç bir hikaye. Her şey Şükran Günü'nden önceki çarşamba başladı.
Kostümünü giymelisin. Temsil başlamak üzere.
Neden her sene ben hindi oluyorum? Ben Sukanto olmak istiyorum.
Hindi'nin repliklerini bilen tek sen varsın.
Tanrım, bir kere hindi oynadın mı hayatın hindi oluyor.
Lütfen Louie, gelecek sene Sukanto olacaksın. Müdür sözü.
Benimle dalga geçecekler.
Kimse bunu yapamaz.
Bana gıdaklayacaklar.
Kimse sana gıdaklamayacak. Yalnızca bu sene lütfen Louie.
Harman kutlamaları için ekmek pişireceğim.
Mısır getireceğim. Yerlilere nasıl yetiştirildiğini göstermiş olsam bile.
Niye çağrıldığımdan emin değilim. Sanayım kanat çırpmalıyım.
Hey Luigi, bize bir gıdaklasana lütfen, hadi.
Hayal kırıklığına uğradım Louie. Bana ne açıklama yapacaksın?
Dalga geçeceklerini söylemiştim. Duydunuz, gıdakladılar.
Kendini seyircilere savurman için geçerli bir sebep değil bu. Revirde hindi ısırmış olan 4 çocuk yatıyor.
Ayağım kaydı.
Şimdi bu çocuklar Şükran Günü'nün anlamını nasıl öğrenecekler?
Kitaptan okuyabilirler.
Pazartesi sabahı bütün öğrencilerin önünde Şükran Günü'nün anlamını sözlü olarak anlatacaksın Louie. Anladın mı beni?
Ama ben Şükran Günü'nün anlamını bilmiyorum.
Ya pazartesi yaparsın ya da 2 hafta ek ders alırsın, tamam mı?
Şükran Günü'nün anlamını bulmak için 5 günüm vardı. Hemen başlamanın yararı olacağını düşündüm.
Spatula, çatal, et termometresi, sünger.
Anne, genel anlamda Şükran Günü'nün anlamı nedir?
Bunu herkes bilir. Balkabağı turtası.
Balkabağı turtası mı?
Tabii. Bir elinde balkabağı vardır, bir elinde de turta hamuru, iki ayrı malzeme. Onları bir araya getirip 350 derecede pişirdiğin zaman hepsi tek bir güzellik haline gelir. İşte Şükran Günü de bundan ibarettir canım.
Biliyor musun, tarih kitaplarında bu yazmıyor.
Louie, Şükran Günü'nün anlamına iyice bir bak.
Peki anne, çok teşekkür edeyim. Yine çok yardımın dokundu. Teşekkür edeyim anne.
Bir şey değil tatlım.
Evet, kendimi bütün öğrencilerin önünde Şükran Günü'nün anlamının balkabağı turtası olduğunu açıklamaya çalışırken görüyorum. Başka bir ağaca toslamanın vakti gelmişti.
Biraz yardım etsen diyordum Deni.
Tabii hemen geliyorum.
Milyonlarca teşekkür oyun bozan.
Baba, bir dakikan var mı?
Tabii keyfine bak. Ben burada yoga yapıyordum.
Ben ve arkadaşlarım geçen gün oturmuş Şükran Günü'nün anlamı üzerine konuşuyorduk. Eğer bir bilen varsa o sensindir diye düşündük.
Tabii doğru. Ben bir bilgi yumağıyım. Şükran Günü'nün anlamı diğer bayramlardaki gibi Latinceden geliyor. Yaklaşık olarak evin içinde sinir bozucu bir sürü insan demektir.
Teşekkür edeyim.
Hayır ciddiyim. Her zaman böyle olur. Ne zaman evine bir sürü sinir bozucu adam gelirse buna bayram denir.
Louie, Andy, masaya yardım edin.
Benim işim var.
Büyük anne, onu pencereden uzak tutalım, üşütüyor. Kuzen Kit, büyük annenin yanına oturamaz çünkü hala ona borçlu. Sylvia hala, kuzen Joy'un yanına oturamaz çünkü Peru ondan nefret ediyor. Larry'yi Susie'nin yanına koy, Larry duyamaz, Susie de bağırır.
Bir saatimizi almıştı. Anderson ailesinin bilmecesini tam çözecektik ki...
Semi dayı, onu masanın başına oturt.
Semi mi? O şebiyi kim davet etti?
Andy.
Babam Semi dayıya dayanamıyordu. Sadece askerlik yapmadığı ve annemin kardeşi olduğu için değil, zengin olduğu için de ondan nefret ediyordu. Ve o da bunu babama asla unutturmuyordu.
Ne oldu? İngiltere kraliçesi bu sene onu davet etmemiş mi?
Onlar Şükran Günü'nü kutlamazlar.
O da bizi cevaplanmamış bir soruya geri götürüyor. Şükran Günü'nün anlamı ne? Bilen var mı?
Sevgili Semi dayı için en iyi yeri buldum. Kendi özel yemek odası. Bunu sevecektir.
Andy, Semi yanıma oturabilir. Ona bir şans tanımalısın.
Sen neden söz ediyorsun? Her şükran gününde hindiyi kesmekte ısrar ediyor. Sanki kendi eviymiş gibi.
Evin ödeme günü geldiğinde bize borç vermişti.
Geri ödedim ama. Ne istiyor benden? Kan mı? Hem her sene anlattığı hikaye... Büyük babası Mayflower'ın güvertesini sildiyse kimin umurunda? Gösteriş işte. Şükran gününün anlamı Louie, yılda bir bütün akrabalarınla bir araya gelirsin ve kendi yaşamının onlarınkinden daha iyi olduğunu kanıtlamaya çalışırsın.
Galiba bir yerliğe geliyoruz. Her sene şükran yemeğimiz genişliyordu ve annemin yataktan kalkıp hindiyi fırına koyma saati de daha erkene kayıyordu. Bu şey ne zaman fırlayacak? Yılbaşında mı?
Olmazsa pişmeden servis yaparız. Aile arasında bunun ne önemi var?
Pişecektir. Hala vaktimiz var. Ha, ben açarım.
Öğle saatlerini biraz geçmişti ki Anderson ailesinin bireyleri ufak ufak ortaya çıkmaya başladılar.
O kuzen Kit. Ne kadar tatlısın. Geldiğinize çok sevindim.
İzle şimdi. Kate, hoş geldin. Büyük anne seni bekliyordu.
Çoktan geldi demek.
Sylvia, bir yıl daha geçti. İnanabiliyor musun?
Kusura bakma, geciktik, trafik inanılmazdı.
Şu peruğa bak.
Sylvia, nice hindilere. Saçın ne güzel olmuş böyle ha?
Joey değil mi? Ne anlattı sana?
Mimi, çok iyi görünüyorsun.
Mimi teyze, Eisenhower'dan beri hep morali bozuktur. Hiç kimseyle konuşmaz. Mimi teyze, partinin neşesi. Mantonu alabilir miyim?
O kadar uzun kalmayacağım. Hemen gitmeliyim.
Saat 1'e gelmeden küçük, sakin yuvamız Anderson ailesi kaçkınlarıyla dolup taşıyordu. En ilginç olanı da bu işten tek keyif alıyor gibi görünen kişi babamdı.
Kim elma suyu ister? Büyükanne, seni görmek ne güzel. Sylvia, kazağına bayıldım. Kendin mi ördün?
Vay be, babama ne verdiniz böyle? Mutluluk haplarını mı?
Hayır, Semih amca gelmedi de ondan.
Saat 2:30 gelmeyecektir mutlaka.
Gelecektir.
Büyükanne, seni seviyorum ama bazen saçmalıyorsun. Hadi Louie, çocukları toparla. Geleneksel hindi günü futbolumuzu oynayalım bakalım.
Bu da nereden çıktı şimdi? Kendini kim sanıyor bu adam? Kennedy mi?
Kırmızı 21, yeşil 34. Kara deniz hücum!
Ne zaman istersen baba. Donuyorum.
Hadi askerler, ileri! Hey, bu da ne böyle?
Gidip bir bakalım.
Baba, bu Semih amca.
Bay Paragöz bu sefer neyle geldi?
Daha da büyük, daha da büyük bir arabayla gelmiş.
Ne?
Hadi gidip bir bakalım doğru muymuş?
Hey, ne oluyor? Nereden çıktı bu? Paragöz neyle geldi? Mercedes'te mi yoksa Jaguar'la mı? Ha?
Daha da büyük baba.
Pahalı bir Alman sedan mı yoksa limuzin mi?
Tammy geldi.
Git de güdümlü roket atarımı getir bakayım bana.
Affedersin baba, annemin aptal kurallarını bilirsin. Bahçede roket bulundurmak yasak.
Kurallar çiğnenmek içindir evladım.
Hey Andy, mutlu şükran günleri.
Demek yine geldin Semih ha?
Yeni oyuncağım hakkında ne düşünüyorsun?
Daha büyüğünü de görmüştüm. Aslında Semih, biz geleneksel hindi günü futbolu oynuyorduk. Oyunumuzu böldün sen.
<laughs> Sen kendini ne sanıyorsun Kennedy mi ha? Ertele gitsin. Çocukları gökyüzünde eğlenceli bir geziye çıkartmak istiyorum, anlaşıldı mı?
Pekala, sor bakalım. Kimsenin isteyeceğini hiç sanmıyorum.
Hadi dolun çocuklar, gidiyoruz.
Onların sevgisi seni satın alıyor.
Bunun için seni kimse suçlayamaz.
Evet, haklısın. Onlarla gitmek istememiştin, öyle değil mi oğlum?
Bugünkü gibi bir günde özel uçakla çevrede dolaşmak mı? Hayır.
Bunun gibi bir şey görmedim. Fırlamayacak.
Belki de kırıktır.
Belki de sıkışmıştır.
Semih yine aynı şeyi yaptı. Ele geçirdi.
Andy biraz kibar ol. Fazlasıyla hak ediyor. Kendine ait bir ailesi yok.
Hiç ümit yok. Belki de çıkarmalıyız.
Bütün bu insanlar benimle dalga geçiyor. Hadi Louie, Deniz Kuvvetleri'nin maçı var. Hiçbir şey sevgili yaşlı babanla televizyon seyretmekten daha eğlenceli olamaz.
Yine haklısın baba.
Büyük annen nerede?
Mutfakta.
Tamam, tamam, tamam. Bu son evlat. Onu mutfakta tut.
Televizyonun nesi var baba?
Bay Mükemmel'in yüzünden bozuldu. Ha, şimdi oldu.
Hey hey! Bak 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 bak. Herkese mutlu şükran günleri.
Aa, Sammy canım kardeşim.
<laughs> Çok güzel, seni gördüğüme sevindim.
Ben de. Uçuş nasıldı?
Ah, çok güzeldi. <laughs> Tam zamanı. Bir saniye, 4. kanalı açın. Bu sene yüzme dalında sponsor oldum.
Ha, affedersin Semih ama biz Deniz Kuvvetleri'nin maçını seyrediyorduk.
Ha, o mu? Sabahtan beri yayınlamadılar mı hala? Deniz Kuvvetleri kazandı, bilmiyor musunuz?
Ne?
Hadi gösteriye. Bu şükran günü geleneğidir. Yüzüşümü seyretmek istemiyor musunuz yoksa?
Affedersin Semih, seyredemezsin. Bu televizyon futbol gösterir, gösterileri çekmiyor. Gaziler Günü dışında.
Aa, sorun bu mu? Neden daha önce söylemedin? Uçaktaki bu harikayı çoktan unutmuştum. Dükkana geri götürüyordum. Daha büyüğüyle değiştirecektim de. <laughs>
Ama baba artık kimin kazandığını biliyoruz.
Evet. Pekala, kaç tane top kaçırıldığını bilmiyorsun. Arkana yaslan ve kaçan topları say. Hey, şu çalımı gördün mü? En iyi çalımdı ha Louie, nasıldı?
İşte yüzme gösterim.
Benim küçük Brutus'um. Yazık, yazık, çok yazık. Gitti.
Anlaşıldı. Bir şeyler sipariş edeceğiz.
Bugünlerde harika hindili pizza yapıyorlar.
Şükran gününde pizza ısmarlayamazsın. Çin yemeğine ne dersin? Pizza da ne demek oluyormuş?
Ziyafet!
Pekala, herkes yerine otursun. Yemeğe başlıyoruz.
Ne büyük anne, ben de her yerde seni arıyordum. Ha?
Bir sandalye çek evlat, konuşmamız gerekiyor, anlıyorsun.
Bana 5 dolar borçlusun evlat. Tamam mı?
Harika. Şükran günüm rezil oldu. Bana bak, saçımla dalga geçmek yok, anlaşıldı mı?
Seninle konuşmuyorum. Ve seninle de hala konuşmuyorum. Bu masada daha kötü bir yer yok mu?
Evet çocuklar, yemek zamanı.
Tamam, eğer şimdi oturmazsanız Şükran Günü hikayemi dinleyemezsiniz.
Sonunda Şükran Günü'nün anlamı.
Yavaş yeniden başlıyor.
Kasım 1620, Plymouth Kayalıkları. Mayflower adlı gemi içinde 100 kadar cesur insanla birlikte İngiltere'den hareket etti. Bu göç edenler sonunda yeni dünyaya vardılar. Amerika'ya yani. Patuxent Kızılderilileri tarafından karşılandılar.
Gerisini boş ver Semih. Herkes 1620'de Peteksitlerin ölmüş olduğunu biliyor. Çiçek hastalığından öldüler.
Dinle Andy, sanırım Şükran Günü hikayesini anlatmak benim hakkım da öyle değil mi?
Öyle miydi yani?
Gıcıklık yapmak istemiyorum ama gerçekleri kabul etmelisin. Benim ailem seninkilerden çok önce buraya gelmişti. <laughs>
Gerçekten mi? Etrafıma toplanın benim küçük göçmenlerim. Kasım 1610. Semiciğim, seni söyledim, Plymouth kayalıkları 10 sene önce sular altındaydı. Peteksitler hala yaşıyorlardı. Norveç'ten gelen bir Viking gemisi Atlantik'te kaybolmuş ve su altındaki kayalara çarpmıştı. Herkes denizde kaybolmuştu. Herkes yürekli bir Viking dışında, yani Gunther Anderson. Bu yabancı topraklara arkadaşsız ve ailesiz olarak ayak bastı. Gunther her şeye yeniden başladı.
Hoş geldin yüzen boynuz. Sandıklarda ne var?
Sizin için dostlarım, salamura.
Oh, salamura.
Doğru.
Salamura mı?
Evet, kilolarca ringa balığı. Yerlerinizi alın çocuklar, rahatınıza bakın. Şimdi söylediğim gibi getir götürücü Gunther kabile tarafından kolayca kabul edildi.
İyi salamura. Siz var iyi arkadaş.
Ve sonunda Vikingimiz gerçek aşkı buldu. Ah. Ve 10 yıl sonra bilin bakalım büyük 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 babanız var sona kalan Johnny'yi karşılamak için orada kim vardı?
Transit yolcular. Küçük ayak tüfeğimi getir hemen.
Gunther!
Evet, gerçek bu.
Vay be, ailesi yok ama dünyanın en zengini. Gunther Anderson'ın hikayesi ne kadar trajikmiş.
Bir de bana sor. Şimdi hindi kesme zamanı.
Bu şeref bana ait.
Hiç sanmam Semih.
Ama Mayflower'da bir akrabam vardı.
O bir tayfaydı.
Ama hindiyi hep ben keserim. Bu bir gelenektir.
Yeni geleneklerin zamanıdır.
Asıl sen beni
Mayflower çocuğu. Dinle beni, iyi dinle. Burası benim evim, benim şükran günüm, benim hindim. Eğer hindi kesmek istiyorsam kendi aileni kur, tamam mı? Ben keseceğim.
Ondan sonrası bir nükleer kaza gibiydi. Uzun bir patlama zinciri.
Yaptığını gördün mü?
Bana borcunu ne zaman ödeyeceksin ha?
Sen dırdırı kestiğin zaman. Sen dırdırı kestiğin zaman.
Utanma söyle, peruğum çirkin değil mi?
Oh hayır, peruk güzel. Ben senin geride kalan kısımlarına katlanamıyorum.
Bu Anderson ailesinin çöküşüydü.
Kimse bana böyle diyemez.
Hiçbir şey yapamıyordu.
Bu ailenin derdi nedir böyle?
Ta ki Şükran Günü'nün anlamının pencereden uçtuğunu görene kadar.
İşte başlangıç noktası buydu. Tam bu noktada her şey tersine döndü.
Sence iyi midir?
İşte gerçekten turta seven bir çocuk.
Çocuk haklı. Tadına baksanıza.
Müthiş bir turta. Büyük anne, para meselesi. Sabah ilk işim sana bir çek yazmak olacak. Anlaştık mı büyük anne?
Ya onu düşünme, o iyi turta.
Mutfakta 12 tane daha var.
Peru'nun hakkında söylediklerim doğru değildi. Evet.
Yo, haklıydın. Gerçek yüzümü göstermenin zamanı geldi artık.
Aa, yarın öğle yemeğine ne dersin?
Pek bir şey olmamış.
Sen ne diyorsun? Yemek rezil oldu baba.
Televizyon diyorum. Sadece yeni bir tüp lazım. Hem biliyor musunuz? Bu hindi hala iyi durumda. Semi, neden kesmiyorsun? Semi? Semi nerede?
Gidiyor.
Ama neden?
Bilmiyorum. Kendini aşağılanmış hissediyor.
Ne? Aa, ona ne dedin büyük anne? Semi! Gitme Semi!
Ne yaptım ben? Şükran gününü mahvettim. Andy, ne yapıyorsun orada?
Biraz kanatta yürüyeyim dedim. Kalbe iyi geliyor. Evde söylediklerim için özür dilerim Semi.
Asıl ben özür dilerim Andy. Aileni bölmek istememiştim.
Hayır, tam tersine ben hatalıydım. Aileni ne zaman ödünç almak istesen alabilirsin, tamam mı? Aslında iyi bir fiyat önerirsen onları sana memnuniyetle...
Teşekkür ederim Andy.
Yemeğin en iyi bölümünü kaçırdın. Karımın balkabağı turtası. Şanslısın, bir parça getirmiştim. Hadi. Çiftlikte daha çok var. <laughs> İçeri gireyim de şu bebeği geri döndürelim ha. Dönerken ben kullanabilir miyim? Sana birkaç temel manevra göstereyim.
Ayıp ettin kayınço. Kendi malın gibi kullan. Harikasın sen. Çok iyi.
Düşman altı yönünde. Düşman altı yönünde.
Bir sonraki pazartesi sözlü raporumu sundum.
Bayanlar baylar, işte size Şükran Günü'nün anlamı.
Pek başarılı değildi. Şükran Günü'nün anlamını bulmak için bana 2 hafta daha verildi. Nereye bakacağımı bilmiyordum. Bütün aileme sormuştum. Annem için balkabağı turtasıydı. Babam içinse hindiyi kesmek. Benim için Şükran Günü'nün anlamıysa sorabilecek bir ailem olmasıydı. Bunun için minnettarım onlara.
Turta yer misiniz müdür hanım?
Ne dersin Andy? Artık şu uçağı düzeltsek ha? Andy! Andy, yoksa eski günleri mi anımsadın ha? Andy! Kendine gel Andy. Yapma Andy. Savaşta değiliz Andy. Yapma!